Merhaba, yirmi dokuz Ekim Çarşamba yayına hoş geldiniz. Öne çıkan başlıklara bir bakacağız. İlk haberimiz Gazze ve İsrail ile ilgili. Dün İsrail Gazze'ye saldırdı. Bombardımanda çok sayıda can kaybı var. Uluslararası ajanslar en az yüz ölünün olduğunu söylüyor. Peş peşe farklı ülkelerden de açıklamalar geldi. Sonuç olarak İsrail'den bir açıklama daha geldi. E, denildi ki ateşkes kaldığı yerden devam edecek. Yeniden ateşkes uygulanacak. İsrail buna saldırılara gerekçe olarak da Hamas'ın İsrail askerlerine yönelik saldırılarını gösterdi. Amerika Birleşik Devletleri'nden açıklama geldi. Evet, saldırılar oldu ama ateşkes devam ediyor. Trump'tan benzer bir açıklama daha geldi. Hem Beyaz Saray'dan hem de ayrıca Trump'tan bir açıklama var konuya e, ilişkin. E, ve Körfez ülkeleri diğer ülkelerden de e, bu konuda bir takım açıklamalar geldi. Öyle görünüyor ki e, Gazze'de e, varılan ateşkesin uzun ömürlü olmayacağı sahadaki gelişmelerden anlaşılıyor. Bir diğer haberde yine Gazze'de bir bina çöktü. En az beş kişi yaşamını yitirdi. Can kaybının daha fazla olduğu söyleniyor. Bu haberi de verdikten sonra diğer başlıklarla devam edelim. Tabii bugün yirmi dokuz Ekim peş peşe açıklamalar geldi. Erdoğan'dan da bir açıklama geldi. Çözüm sürecinin devam edeceğini mesajını verdi. Merak ediliyordu yirmi dokuz Ekim'de Erdoğan nasıl bir mesaj verecek? İşte geniş alanla, alanla ilgili birçok başlıkla başlık vardı açıklamasında ama çözüm süreciyle ilgili de çok detaya girmeden sürecin devam edeceğini, bunun herkesin yararına olacağını söyledi. Farklı tabii liderlerden de konuya ilişkin açıklamalar var. Bir diğeri Erdoğan'ın açıklamalarıyla birlikte Ankara'da bir hareketlik var. Hareketliğin sebebi çözüm süreci. Çözüm sürecinde Ankara nasıl bir yol izleyecek bundan sonrası için burada bir netlik var artık. Yani üzerinde konuşabileceğimiz bir netlik var. Her şeyden önce birincisi yarın DEM Parti İmralı heyeti ile Erdoğan görüşecekler. Süreç buradan start alacak. Yani artık ikinci aşamaya geçiliyor. Hatta işte Sabri Ok'un yaptığı açıklamada ikinci aşamaya geçilmesi çağrısı yapılmıştı. Farklı çevrelerden de bu çağrılar geldi. Komisyonun bir an önce çalışmalarını tamamlayıp raporunu yazması ve parlamentoya iletmesi gerekiyor ki yasal ve hukuki düzenlemeler olsun. İşte bununla ilgili de A K P kaynaklarından da edinilen bir takım bilgiler var. Yani sürecin nasıl devam edeceğine dair, hükümet cephesinin nasıl devam, devam edeceğine dair.
Birincisi yarın Erdoğan İmralı heyetiyle bir araya gelecek. Eş zamanlı olarak komisyon toplanacak. Komisyonda Adalet Bakanı bir sunum yapacak Dışişleri Bakanı ile birlikte ama Adalet Bakanı'nın sunumu yasal düzenlemelerle ilgili olduğu için önemli. İşte A K P'nin ne düşündüğünü, nasıl bir yol haritasına sahip olduğunu da kısmen öğrenmiş olacağız. Çünkü bütün bilgiler paylaşılmayabilir. Adalet Bakanlığı'nın uzun bir süredir konuya ilişkin bir hazırlığı olduğu biliniyor. Geri çekilme meselesi, yani yirmi altı Ekim'de Kandil'de yapılan açıklamadan sonra yeni bir safhaya geçtiği görülüyor, anlaşılıyor. Dolayısıyla öyle anlaşılıyor ki hükümet de bundan memnun, yani bu gidişattan memnun. Gelen açıklamaları da olumlu karşılıyorlar. Bunu söyleyebilir, söyleyelim. Şimdi en son ne olacak? Yani bu hafta komisyon toplanacak. Bu iki ilgili bakan dinlenecek. Hemen ardından da İbrahim Kalın, MİT Başkanı İbrahim Kalın komisyona bir sunum yapacak. Bu sunumdan sonra A K P kaynaklarına göre komisyon içerisinden sayısı işte beş mi olur, üç mü olur, yedi mi olur bilinmemekle birlikte ama M H P bunu beş olarak önermişti. Bir heyet, komisyon içerisinde seçilen bir heyet İmralı Adası'na gidip Kürt Halk Önderi Abdullah Öcalan'la bir görüşme yapacak. İşte hükümet şöyle düşünüyor. Bu görüşmeden sonra sürecin hızlanacağını söylüyorlar ve eş zamanlı olarak da komisyon raporunu yazdıktan sonra yasal düzenlemeler yapılacak. Yani bu konuda adımlar atılacak. Yine bu A K P çevrelerinin söylediğidir. Bu adımlarla birlikte, yani yasal düzenlemeler başladıktan sonra da geri dönüşler başlayacak. Yani ağırlıklı medya savunma alanları olmak üzere, yani gerilla alanlarından e, geri dönüşler e, olacak. Tabii e, bununla ilgili detay verilmiyor. Yani geri e, dönen gerillalar e, ne yapacaklar? Nasıl bir e, e, yol izleyecekler? Bu konuda bir netlik yok. E, ancak e, Kürt Özgürlük Hareketi veya gerillaların kendileri şunu söylüyorlar açık. Yani biz döndüğümüzde e, siyaset yapacağız. Yani siyasetin önündeki engellerin kaldırılması lazım. Yani gelip e, gidip evlerinde oturacak halleri yok. Bu yasal düzenleme ile ilgili epeyce bir tartışma olmuştu. Şimdi İRA, ETA farklı örnekleri e, veriliyor. Yani düzenlemeler olmadan, yasal düzenleme olmadan insanların silahsızlanıp normal hayata, siyasete katılmaları, katılmaları da mümkün değil. Aynı zamanda infaz yasasında bir değişiklik yapması bekleniyor. Bu değişiklikle birlikte de cezaevindeki Binlerce insan e, tahliye edilmiş ol- olacak. Bu insanlar da e, siyasete katılmış olacaklar. Çünkü Meclis Başkanı'ndan bir açıklama geldi. Dedi ki yani e, eğer dedi MİT ve Genelkurmay şunu tespit ederse, evet yani silahlı güçler geri çekiliyor, Türkiye sınırları içerisinde silah bırakılıyor. Bundan sonra da bu yasal düzenlemeler olur ve yasal düzenlemelerden sonra Milli Güvenlik Kurulu'nda P K K'nin terör örgütü olmadığını veya bu listeden P K K'yi çıkarması gerekiyor. Çünkü P K K yok. Feshedilmiş. Böylece yani bütün davalar otomatikmen düşmüş olacak. Yani böyle bir e, durum e, varsayılıyor. İşte bunlar adım adım e, olacaklar. Şimdi Özgür Özel'den önemli bir açıklama geldi dün. E, Özgür Özel ne demişti bu açıklamada? Birincisi komisyonla ilgili, yani komisyonu terk edecek misiniz, kalkacak mısınız diye sorulmuştu. Hayır demişti. Bunu en çok Erdoğan istiyor ama biz komisyondan kalkmayacağız. Komisyonda kalmaya devam edeceğiz. İkincisi, İmralı'ya C H P üyeler gidecek mi, gitmeyecek mi? Yani komisyon içerisinde yer alan C H P'li üyeler gidip gidip gitmeyeceği soruluyor. Özgür Özel diyor ki önce diyor A K P tavrını netleştirsin. Erdoğan tavrını netleştirsin. Yani biz hazırız demeye getiriyor ama önce A K P'yi görmek istiyoruz. A K P'nin tavrını görmek istiyoruz. Çünkü A K P bugüne kadar renk vermiş değildi ama öyle anlaşılıyor ki yarın DEM Parti heyetiyle yapılacak görüşmeyle birlikte bu mesele de gündeme gelecek. Yani komisyonun gidip gitmeyeceği meselesi de bir netlik kazanmış olacak yasal düzenlemelerle birlikte. Ve diğer bir başlığa bakalım. Yani bu konuda epeyce gelişmeler var. Belki süreç hızlanacak. Rojava'ya gidelim. Bedran Çiya Kurd önemli bir isim. Sürekli açıklamalarda bulunuyor uluslararası medyaya, Kürt medyasına veya işte Arap medyasına. Şam'a giden özerk yönetim heyetinin içinde olan bir isim. Yani bu müzakerelerde yer alan bir isim. Yeni Yaşam Gazetesi'ne konuştu. Şam ve Rojava arasındaki görüşmelerle ilgili son durumu özetledi. Yani nedir, ne değil, ne oluyor, ne bitiyor. Bununla ilgili birkaç başlık var. Not aldığım, onları sizlerle paylaşmak istiyorum. Ee, diyor ki yani görüşmelerle ilgili belli bir aşamaya geldi. Görüşmede K S D'nin Savunma Bakanlığı'na entegrasyonu, sivil kurumların statüsü, sınır kapıları, petrol gelirlerinin paylaşımı ele alındı. Yani konuşulan başlıklar bunlar. Birincisi askeri güçler, ikincisi sivil kurumların statüsü, üç sınır kapıları, petrol gelirleri başlıkları ele alındı. E tabi bu anayasa da var. Yani özel yönetim nasıl olacak? Özel yönetim niteliği nasıl olacak? E, bu da konuşulan bir diğer şey ama bu bir anayasa e, meselesi. Askeri güçlerle ilgili şunu söylüyor. Diyor ki e, S D G yeniden e, yapılandırılır. E, isim de dahil olmak üzere çok şey değişebilir. E, Şam'la konuştuklarımızda veya e, müzakerelerde e, K S D'nin üç tümen ve iki özel alay şeklinde kalacağı kararı altına alınmış ama imzalar atılmamış tabii. Yani bunlar konuşulmuş ama taraflar bu konuda mutabık kalmış. Üç tümen ve iki özel alay şeklinde yeniden örgütleneceğini Savunma Bakanlığı'na bağlı olacak. Bu güçler bulundukları bölgelerin savunmalarını üstlenecekler. Yani bu ne demek? Özel yönetim bölgesinde bu güçler kalacak. Bu özel bölgenin, özel yönetim bölgelerinin güvenliği ve savunması K S D'de yeniden olacak. İsim değişse de üç tümen ve iki özel alayda e, oluşan askeri güçlerde, askeri yapılarda olacak e, deniliyor. Aynı şekilde e, asayiş, yani iç güvenlik e, güçleri de İçişleri Bakanlığı'na bağlanacak. Onlar da sorumluluk alanlarında e, görevlerini sürdürecekler. Yani özel yönetim sınırları içerisinde. İşte birkaç e, başlık daha var. Onu Bedran Çiya Kurd söylemiyor ama işte Derazor Rakka dosyası da ayrıca ele alınıyor. Hem Rakka'da hem Derazor'da, hatta Tabka'da buradaki aşiretler, ileri gelenlerde biz özel sınırlar içerisinde kalmak istiyoruz ama kendi kendimizi yönetmek istiyoruz ki bu özel yönetim fikriyatıyla da çelişmiyor. Ve bu görüşmelerde Türkiye'nin etkisi soruluyor ve Türkiye'nin etkisinin fazla olduğunu söylüyor. Türkiye müdahale ediyor. Yani Şam'daki yönetime bir bakıma Şam'dakiler de bahane aslında. Onlar da bahane üretiyor. İşte bakın Türkiye engelliyor şunu falan yapma demeye getiriyorlar ama Türkiye'de yapıyor, yapmıyor değil. Bu konuda diyor ki Türk devleti kendi çıkarlarına göre karar aldırmak istiyor. Bu diyaloğu kendi yöntemleriyle e, sürdürmek istiyorlar. E, böylece tabii bir baskı da oluşturuyorlar. A B D ve bazı Arap ülkelerinin sürece destek verdiğini söylüyor. Yine e, A B D Merkez Kuvvetler Komutanlığı'nın yani CENTCOM'un sık sık bölgeye gelip görüştüğünü söylüyor e, Çiya Bedran Kurd. E, ve Suriye'de herkesin katılımını sağlayacak bir geçiş sürecine ihtiyaç var. Bunu konuştuk. Bunu hedefliyoruz diyor. Bu, bu doğru. Yani bu herkesin katılacağı bir geçiş süreci olmadan olmuyor. Yani tek yanlış anayasa yaptım, seçim yaptım, şunu yaptım, bunu yaptım demekle sorunlar çözülmüyor. Geçmişte Esad yönetim bunu çok yaptı ama işte gelinen nokta bu. Yine bu sivil kurumların paylaşımıyla ilgili de şunu söylüyor. Diyor ki özel yönetime bağlı sivil kurumların entegrasyonu henüz netleşmedi diyor. Ekonomi, kültür, dil, meclis yapısı, sınır kapıları ve petrol gelirleri konusunda görüşmeler sürüyor. Yani bu başlıktaki görüşmeler sürüyor.
Kurd diyor ki su, gaz, petrol Suriye'nin ulusal değerleridir. Adil paylaşılmalıdır. Biz buna karşı değiliz. Anayasa yeni devlet modeli için de şunu öneriyor. Diyor ki Demokratik Suriye Cumhuriyeti olmalıdır. Geçiş e, hükümetiyle ilgili Geçici Şam hükümetinin e, geçici anayasasını eleştirerek yeni ve kapsayıcı bir metin hazırlanması gerektiğini söyledici söylüyor. Mevcut anayasa tek rengi savunan sömürgeci bir metindir. Suriye sadece Araplardan oluşmuyor. Kürtler, Süryaniler, Ermeniler, Dürziler, Türkmenler ve Çerkezler de bu ülkenin parçasıdır. Bu nedenle Kürt, Kurd diyor ki yeni devletin adının Demokratik Suriye Cumhuriyeti olması kapsayıcı olacaktır. Halep'le ilgili de şu bilgileri veriyor. Diyor ki bir yumuşama var, evet. Yani <clears throat> bu görüşmelerden sonra Eşrefiye ve Şeyh Maksud mahallelerinde kontrol noktalarının açılması e, iyi oldu diyor. Bu kontrol noktaları açıldı. E, ancak gıda, ilaç ve yakıt girişine halen izin verilmiyor e, ve kontrol noktalarında aldığımız bazı duyumlara göre e, insanlar taciz ediliyor. Bu kontrol noktalarında giriş ve çıkışlarda. Bu mahalleler Suriye'nin bir parçasıdır. Abluka ve şantaj diliyle sonuç alınamaz diyor. Yolların derhal açılması, ambargonun da son bulması gerekiyor. <clears throat> Türkiye'nin e, rolüne yeniden dönüyor. Şeyh Maksud e, Eşrefiye Mahallesi'nde de Türkiye'nin belirleyici bir e, rolü vardı. Türkiye'nin de bu politikasını şimdi doğrusu değiştirmesi gerekiyor. Yani bu akılla, bu politikayla Türkiye'nin yol alması mümkün değil. E, Rojava politikası, Suriye politikası, Şam politikası içerideki çözüm sürecine de zarar veriyor. Yani şimdi böyle de bir e, yanı var. Bunu da es geçmemek lazım. Ve P S D ile ilgili e, diyor ki aslında bunu e, dün aktarmıştık. E, sorun da bir açıklaması da vardı. Diyordu ki ya bugün Suriye'de, Suriye'nin tamamında e, işte bir e, anket yapılsa, bir seçim yapılsa Durziler ve Aleviler özerk yönetimle, P S D ile yaşamak isteyeceklerini söyleyeceklerdir. E, Bedran Çiya Kurd da onu söylüyor. Yani herkes diyor ki P S D'yi ve özerk yönetimi Suriye'nin umudu olarak görüyor. Giderek de bu buna duyulan ihtiyaç artıyor. Dün vermiştik, detaylarına girmeyeyim ama Cemil Bayık da A N F verdiği röportajda sürekli Türkiye'de işte bu silahsızlanma meselesi, P S D'de silah bıraksın, Rojava'da silah bıraksın, şurası burası silah bıraksın. Diyor ki hayır, böyle bir şey yok diyor. Yani onların kendi yönetimleri var tabii. Ancak diyor Rojava yani silah bırakma kapsamı dışındadır ya da çağrının, Sayın Öcalan'ın yaptığı çağrının Çağrının kapsamı dışındadır. Yani buraya bir çağrı yapılmamıştır diyor. Bu Türkiye ile ilgilidir. Yani yürüyen süreç Türkiye ile ilgilidir. Silahların bırakılması Türkiye ile ilgilidir. Diğer alanlarla ilgili değildir açıklamasında bulundu. Bununla birlikte değerlendirmek lazım. Bundan sonrası için Rojava'da olup bitenleri. Bu kadar. Kapatıyoruz. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.